Çizgi roman ve eğitim. Günümüz eğitim sistemi içerisinde öğretmenlerimiz farklı araçlardan yararlanmaktadır. Bu araçların kullanılmasının sebebi öğrencinin ilgisini çekmektir. John Dewey'in de dediği gibi sonuç amaçlı öğrenmeden ziyade ilgi çekilen bir öğrenme süreci her zaman daha başarılı olacaktır. Projeksiyon aleti, resimler, oyunlar, deneyler vesaire öğretmenlerin dersin daha ilgi çekici olması için kullandıkları araçlardan bazılarıdır. Okullarda ve eğitimde kullanılabilecek diğer bir araç da çizgi romandır. Okullarda ve eğitimde kullanılacak çizgi romanlar Marvel'in çıkardığı Iron Man çizgi romanı gibi olmamalı, daha çok eğitsel amaç, amaçlı hazırlanmış veya hazırlanacak olan çizgi romanlar kullanılmalıdır. Kitaplardaki yazılar çocuklara çoğu zaman sıkıcı gelmektedir. Bunun sebebi çocukların yazıya baktıkları zaman sayfa içerisinde ilgilerini çekecek bir şeyin bulunmamasıdır. Ayrıca bu çocuklar okumayı öğrenme sürecinde sorun yaşamışlarsa kitaplardan tamamen uzaklaşmakta ve kitaplardan uzaklaştıkları için eğitim hayatlarında sorun, sorunlar yaşamaktadırlar. Çizgi romanlar bu çocuklar için çok önemli bir araçtır. Paul Vitti'nin bin dokuz yüz elli sekiz yılında çizgi romanların eğitimde kullanılması hakkında yaptığı araştırmalarda çizgi romanların çocukları günlük hayatın sıkıcılığından kurtaracağı, rahat ve kolay okunan bir tür olduğu ve bunun yanında resimli anlatım özelliği sayesinde okuma güçlüğü çeken öğrenciler tarafından bile rahatça okunabileceğini ortaya konulmuştur. Bu araştırmada da değinildiği gibi çizgi romanlar çocukları bir kelime havuzunda boğmamakla birlikte onları kelimesiz de bırakmamaktadır. Ayrıca her karede bulunan resimlerle çocuklara bir çizgi film havası verilmektedir. Bunların sonucunda çocuk farkında olmadan derse bağlanmaktadır. Çizgi romanlar ders kitapları gibi sadece konuyu olduğu gibi vermemekte, anlatılacak konuyu hikayeleştirerek çocuklara daha ilgi çekici bir şekilde sunmaktadır. Bununla beraber çocuklar anlatılan konuları kendi hayatlarıyla daha kolay bağdaştıracakları için anlatılan dersi daha rahat bir şekilde kavrayabilmektedirler. Bir konuyu anlatırken o konuyu somutlaştırmak konunun anlaşılması için çok önemlidir. Konular videolarla, görsellerle veya oyunlarla somutlaştırılabilir. Yukarıda verilen çizgi romanda üçüncü sınıf hayat bilgisi dersinde insanlık tarihi adlı konu baz alınarak hazırlanmıştır. Bu konu görüldüğü gibi çizgi roman aracılığıyla somutlaştırılmıştır. Bunun yanında çizgi romanı dikkatlice incelediğimiz zaman yazıların az olduğunu ve anlatılan tarihi yerle ilgili mekanlara yer verildiğini görmekteyiz. Bu sayede çocuklar oturdukları yerlerden çizgi roman vasıtasıyla tarihi gezilere çıkabilirler. Bunun gibi farklı konularda eğitici çizgi romanlar kaleme alınabilir. Örnekte verildiği gibi çizgi roman çocuklara birçok konuda oturdukları yerden farklı diyarlara gezme imkanı veren bir araçtır.